Geldik zurnanın son deliğinden çok önceki deliğe. Çünkü çok daha vaktimiz var.
Ne diyorsun? Parti?
İnanılmaz.
Parti hard.
Ne yapmış olabilirim ben sana da bunu böyle bu şekilde bir hamleyle geliyorsun bana?
Bu arada konseyde Ayşe bir şeyler konuşuyor ya saçma sapan yani.
Bakalım bu hafta kaybetmemiz durumunda eğer kaybedersek neler olacak?
Survivor yirmi üç Mart Pazar günü fragmanı. Bakın neler yaşanacak. İlk başta eleme, sonra dokunulmazlık, sonra konsey. Fakat bakın hangi iki yarışmacı birbirine girdi. İsmail Balaban neden Poyraz'a saldırdı? Araya girmeseler diskalifiye bile olacaktı. Survivor'daki tüm dengeler değişiyor. Bakın konseyde Acun Ilıcalı neler söyledi. İkisini de kovmaktan beter etti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Survivor'da bu pazar ilk başta bir eleme düellosu izleyeceğiz. İsmail, Batuhan, Sedat ve Doğuş arasından birisi elenecek. Arkadaşım sence bu elemede hangisi elenir? Yorumlarda yazabilirsin. Elemeden hemen sonra bir dokunulmazlık oyunu oynanacak. Ve bu oyun esnasında maalesef ki İsmail ve Poyraz birbirlerine girecekler. Ondan sonra konseyde Acun Ilıcalı bu duruma değinecek ve ikisine de bayağı bir şekilde kızacak. Ondan sonra da bu haftanın ilk kadın elenme adayı belli olacak. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.